Selamlar arkadaşlar, Hüseyin Size. Nasıl hocam topta hayvan gibi buff aldı nasıl arkadaşlar. Ulti basınca köpek gibi, yani karakter köpek olduğu için zırh ve büyü direnci 40 artıyor anlık. Hayvan gibi tank oluyor. 6 levelde 40 büyü direnci zırh bayağı yüksek. Nasıl topta oynayacağız? Rünlerimiz böyle, siperler böyle. Biraz troll gibi geliyor ama nasıl 3 tane oynayışı var. Yenilmez. Deniz Büyük Kitabı bir de Sürat Coşkulu oynanıyor. Bunun üçünden en güçlüsü bence Sürat Cins Büyük kitabıyla yenilmezlisi. Sürat Coşkusu biraz kırılgan diye düşünüyorum. Telefonda izleyenler şöyle videoyu yukarı kaydet beğenirse, telefon izleyenler de aşağıdan beğenirse çok iyi olur. Çünkü videolar beğenildiği zaman izleniyor arkadaşlar. Beğenilmediği zaman az izleniyor. Kanalı yükseltmek için rica ediyorum beğenin ya. İzleyen herkese bir beğeni koysa 10.000 beğeni olsak laps bir anda 60.000 izlenir video zaten akarız kokarız. Topta Nasus niye oynuyoruz? Buff aldı. Zaten öncesinde de buff almıştı ultisi biliyorsunuz. Q'nun bekleme süresini yarıya düşürüyor. Yani hayvan, hayvan gibi buff aldı şampiyon yani. Ormanda buff aldı. Her yerde buff aldı. Leash istemiyor, okey. Yani çok güçlendi ama çok da oynanmıyor. Bence oynayın. Zaten oyun uzadıkça dakika 20-30'dan sonra şampiyon direkt oyun taşıyor.
İmparatorlukların kaderi.
Camille var karşıda. Camille'i banlamadık bak. Ne bozuk çar ya. Yok koşuyor. Düz vuruş W Q atacak değil mi?
Eylemlerinin neticelerinden kaçamazsın.
Güzel güzel. Aynen, aynen kankam.
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Niye böyle trade'e giriyor early game'de? Hastayım bir oyunculara ya. Ota da bastı direkt. Niye girdik ki trade'e kanka? Pasif geldi değil mi? Pasif geldi. Ne olacak? Bekleyelim. İkisi güçlü onun ya. Benim güçlü değil.
Ölüm
Aa direkt W başlamış. Lan Char ne kadar bozuk. E açıp vuruyor. Sonra W atıyor. Acayip güçlü ya karakter. Bekleyeceğiz. Nasıl oynuyoruz abi? Early game'de bekleyeceğiz. Late game'de tekleyeceğiz. Early game bekler, late'de tekte şampiyon Nasus. Adam canı gitmedi ya. Adam W atıyor, dürtüyor, vuruyor. Bunun canı gitmiyor ya. Şuna bak, çara bak. Belki gaza giderdim ama hadi bir dive at ya bana. W'si yok. Biliyor, base atmayacağım biliyor. Güzel güzel. Nasus harbi hep kaybeden lane ya. Şampiyon güzel ama arkadaşlar hep kaybeden lane'i oynuyorsunuz şampiyonda. Evet, can çalması var Allah'tan. Bu günler için abi büyük milyon kaçtı. Bu günler için Nasus'a can çalma vermişler. Canı gitmiş hocam. Vuruyor, kulağa çıkıyor. Şampiyonun Riot'un bence nerflemesi lazım. Niye derseniz bariyer alıyor, can çalıyor. Bir de kontrol var, mobil, gerçek hasar atıyor. Yani şu şampiyon bilmiyorum neden bu kadar güçlü anlamış değilim. Bayağı güçlü yani.
Hadi be, vuraydım iyiydi Q'yu. Minyonu atacağım direkt can gelsin diye. Şimdiden falan gelir mi ki ya bize? Gelmedi. Güzel.
Tropomansi.
Sakin sakin oynayalım abi. Pırıltıyı alınca biraz vururuz çocuğa. Mide mi yürüdü o? Mide yürümüş. Baktı ki burada iş yok, mide yürümüş deli çocuk. Kill mi aldı bir de? Kill almış. Helal olsun çocuğa Allah. Böyle kafama kim ping atıyor? Fizz. Hemen mutele. Böyle adamları muteleyin arkadaşlar. Böyle oyuncularla muhatap olursanız mentaliniz dağılır. Hiç mentali bozmayın. Muteye atın geçin abi. Hiç. Helal kankacığım. Oynuyorum bu oyunu.
Hesaplandı. Bu ne cüret?
Bunun da sonu gelecek.
Öl lan. Öl lan. Minyon vursun. Öl lan. Kesemedim yani. Nereye gelmiş bana. Canlar bak. Neyse sıkıntı yok. Early game'de dayak yiyeceğiz. Bu matchup'ta arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Dayağımızı yiyeceğiz güzelce. Tamam, vuracaklar ağzımıza burnumuza. Çok stack kasamayacağız. Ama belli bir yerden sonra zaten birebir de çok rahat kesebileceğiz. Sıkıntı olmaz yani. Sıkmayın tatlıcağınız nasıl oynayanlar için diyorum. Çünkü Nasus'un yani dakika böyle 20'ye kadar pek bir gücü yok. 20'den sonra her şey kesiyor. Yani önüne ne gelirse gelsin her şey kesiyor. 1 ve 9 atıyor şampiyon. İyi, lane bana itiyor ya. Yavaş yavaş oynayalım. Nidalee gitti değil mi? Katılanmaz değil mi Nidalee? Bakalım manan da yok. Sen niye base atmıyorsun ya? Enteresan.
Toprağa dön.
Değişik. Vurmak istiyor burada. Geliyor. Davis gelse keser. Nidalee'nin gelmesi kötü oldu bayağı yani. Gelmeseydi iyiydi. Mana bitmiyor mu? Bu ne? Değişik League of Legends.
Yok ol. Yaşamla ölüm arasında
Bu ne abi? Ne oluyor? Bu ne? Oha! Cidden oha. Bu ne abi? Adamlar manyak çıktı ya. Bu ne ya? Yapalım bari. Bu ne? Bu ne abi? Base atıp TP atacağız. Yani yapacak bir şey yok.
içinde.
Bizim takım bir şeyler yapar mı diyeceğim. Yapmıyorlar. Olsun. Okey, okey. Arkadaşlar 3 kişi topta. Allah Allah, enteresan. TP atacağız. Saldım.
Zorlanma.
Tiplere bak, bu ne ya? Bunlar ne yapıyor burada? Bunlar beni tanıyor mu acaba? Hı?
Geçmiş, geleceğin aynası.
Kuralı sıfır.
Bu ne oğlum? Bu da flash attı. Ne oluyor ya? Allah Allah. Bu ne oğlum? Birileri gelse artık buraya. Bir yardım lan.
Bazı şey
Help oğlum. 3 vs 1 atıyorum lan. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Bu da flash attı.
Bu ne? Ne oldu abi? Bu ne ya?
Gökyüzü
Takım? Yardım?
yıldızlar.
Allah Allah, takımım yok. Yardım var mı? Bot lane'e ne yapıyorsunuz? Dive atın bari çocuğa. O da dive de atmıyor bot lane'e. Oğlum nasıl oyun lan bu? Acaba ben anlamadım yani. Dakika 8'e kadar 3 top oynadık neredeyse. Ne oluyor anlamadım. Bir şeyler dönüyor oyunda ama hayırlısı bakalım, yapacak bir şey yok. Takım yok. Takımı göremedik.
İşte nihayet gidiyorum.
Deriz takım deriz takım yani. Takım göremedik. Ha, sıkıntı yok. Farmlayacağız yani. Ölmedik ama kesemedik de ya. Manam bitti arkadaş. Manam olsa belki keserdim çocukları. Bana nasıl öldü ya göre göre. 5. Çocuklar çok enteresan oynuyor oyunu. Büyük ihtimalle kaybedecekler. Böyle bir oynayış tarzı yok çünkü.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Sabırlı oynayalım. Camille geziyor. Ben burayı itmeyeceğim. Yavaş yavaş vuracağım ki farm kaybetsin diye. Bizim takım yardım etse. Graves ne yapıyor? Bizim Graves'ın oyunla alakası yok la. Çocuk geziyor boş boş. Kankam oyna artık ya.
Ölüm getiriyorum.
Oraya oynaması lazım Graves'ın. Tamam, Camille öldü, güzel. Rakan gold aldı. Kötü. Lane itmem lazım. Lane itiyor çünkü şey öldü. Camille öldü, gelecek. 10 saniyesi var, güzel. Camille bayağı farm kaybedecek. Teleportun büyük ihtimalle bota attı çocuk. İnşallah bota atmıştır.
Hayatın ötesine
Nidara top side'daymış. Nidara seviyor ya top side'ı. Vayne gelmiş topa. <laughs> Ne oluyor lan oyuna? <laughs> Ne oluyor bu oyuna? Sefer Vayne oynuyor topta. Okey, güzel. Buna bir kilo vurunca stack veriyor mu? Vermiyormuş. Belki verir dedim. Bir şey öldürdü saymıyor galiba. Okey.
asırlar boyunca
Camille geziyor. 39 farm var. Anlamadım yani şu an oyunda ne oluyor çözemedim arkadaşlar. Top lane'e 10 kişi geldi, adamlar farm aldırmadı. Flash mash attılar kafama. Camille geziyor. Oy, 850 gold aldı ama ölmemesi lazım ya. Ondan gezmesi lazım. Hadi. Hadi vurun şuna. Vur sona. Sona vurdu adam ölsün lan. Sona öleceksin zaten. Vursana evladım. Yok ölmüyor. Okey. Neyse canı sağ olsun. Okey. Vayne farmlıyor. Vayne'i ben kesemem şu an. Farmlayacağız, yapacak bir şey yok. Böyle bir oyun ilk defa oynuyorum ben. Topta 3 kişiler falan geziyorlar falan. Neden? Buraya bir gelse Graves triple atacaktık. Graves adamın redini çaldı ya. Adam redini çalmak daha mantıklı geldi çocuğa. 900 gold nereye? Red'i nereye adamın? Oyun bilgisi çok düşük ya şeyde, Elo'larda. Biraz da artsa aslında. Yani troll şeyler izliyor insanlar, ondan kaynaklanıyor galiba. Pek zayıf yani bilgi olarak adamlar. Yani rakip red'in topa gank mesela bana yardıma gelse triple atsa mesela rakip red'den bayağı bir value alırdı yani. Daha fazla value alırdı ama yapmıyor. Neyse bakalım. Benim beni kesemez ya kule altı, imkanı yok. Ama tırsıyorum hafiften, böyle bir aşiret gelebilir. Çok safe farm oluyor. Buraya biri gelse bu adamı da keseriz.
Okey. Çok vurdu baksanıza.
İçin
Ama şey yapmam, kovalamam. Farm alacağım. İtmesin bekleyeceğim, farm alacağım. Benim yerinde olsam ben takasa girerdim. Net girerdim yani. Döverdim. Baksanıza hatta hasara. Takasa girmesi lazım. Spelllerim var, gelmesi lazım da Graves'ta oyun bilgisi çok ya. Çok zayıf. Gelmesi lazım buraya. Çocuk ekmek yani.
Hesaplaşma zamanı.
Kill'i alsaydım iyiydi ya. Heal attım, kill bende kalsın ölmeyeyim diye ama neyse sıkıntı yok.
için bir metres.
Neyse Graves geldi arkadaşlar. Dakika 11'de Graves'ı gördük top lane'de. Allah şükür yani. Nidalee direkt gank attı, üstüne 3 kişi geldiler. Ona rağmen sonunda gank yüzü gördük be, Allah razı olsun. Camille bottaymış, devam abi. Bir plate alırım ben kuleden. Aç gözlük yapacağız burada. Manamaz biliyorum. Aç gözlük yapacağım burada. Acımam. Ama Camille öyle free toplamasın ya. Allah Allah. Camille ne oldu? 5-1 oldu. Çocuk üçlü kuvvet bitirmiş. Oha bu ne? Bu bayağı büyük sıkıntı arkadaşlar.
Ölüm onları bekliyor.
Bunu uzayalım kankam. Hiç gerek yok. Zorlama zorlama. Yanlış şeye bastım. Spell'e bastım ya. Lan oğlum cleanse aldım yanlışlıkla. Neyse iş yapar iş yapar. Salak gibi mana alacağımı cleanse aldım ya. Benim olayım farm. Beni salın, ben farm yapayım. Top lane'de zaten Nasus çok kırılgan güçsüz pick yani. Şu böceği alıp topu açsak ya da mid'e. Dakika doldu ama. Yok açamayacağız. Dakika doldu. Nidalee öldü, güzel. Nidalee öldükçe zevk alıyorum bu arada. Bana öyle yani erken oyunda saygısızlık yaptılar arkadaşlar. O saygısızlığı cezalandırmamız lazım. Onun için yavaş yavaş yine farm'a devam ediyoruz abi. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Sanki bunlar Camille ölecek gibi böyle zorlayıp. Öyle hissettim yani. Çok gereksiz dip girdiler. Ki çok önde de değiller. Ölecekler büyük ihtimalle. Aynen ölüyorlar. Bakma bile gerek yok yani. Oyun bilgisi böyle bir şey arkadaşlar. Onların oraya girmemesi lazım. Aldıkları tek kill, bir kill aldılar orada. Rakan. Support kesip hem mid hem support öldü bizim. Hadi Graves kes oraya, canlar az. Teleportumuz yok ya. Aa, Vayne de oraymış. Güzel güzel güzel. Hadi abi. Hadi vurun oraya. Vur vur vur. Öldü. Uy, Vayne oynadı orayı. Vayne oynadı orayı. Yok, Graves kesmiş. Son anda kesti galiba. Bir canda kesmiş. Güzel. Ben bayağı free farm yaptım ya. Beni çok saldılar. Yordun beni yani de. Yani beni çok yoruyorsun kanka. Aşırı yoruyorsun. Kaşınıyorsun da yani. O, az önce ne dedim? Nidalee'nin yaptığı saygısızlığı cezalandıracağım dedim. Cezasını kestim arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Nidalee gelecek de kulenin altında oynayacak da bizim. Ondan sonra kazanacak oyunu. Rüyanda görsün Nidalee kardeşim. Uf, hayvan gibi fed oğlum. Hayvan gibi. Şu an oyun onlar için bitti arkadaşlar. Şu an karşıma kim gelse kesin yok ederim. Camille, Mamil. Vayne belki sıkıntı olabilir. <laughs> Vayne kayıt diyebilir. Boturk var. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Üçlü kuvvetim bitti. Kaçarım buradan.
Biraz fat gibi ya, değil mi? Değil mi? Biraz gerçek hasarı biraz fazla şampiyonum. Bu ne lan böyle? <laughs> Camille'i kesemiyormuşum arkadaşlar. Ama base atmadığım için kesemiyorum. Üçlü kuvvetim olsa büyük ihtimalle keserdim. Mid'e koşmuyorum. Mid'e Graves'ın tutması lazım. Graves Blue'ya mı gitti? Okey. Mid'i saldı bizimkiler ya. Ne yapıyor? Neyse, Ez bir tane düz vurdu, aldı kill'i. Bunu kesebilir miyim ya? W açıp. Ne? 2 attım. 2 attım arkadaşlar. Tık tık öldü. 2 attım çocuğa. Çara bak ya. Çara bak abi. Stack'im de az bu arada. Çok iyi be. Bu arada damage gideceğim ya rakip takıma. Tank gitmem. Vayne eritir her türlü zaten. Hasar gideceğim. Camille de gerçek hasar vuruyor. Ben bunlara hayvan gibi hasar gideceğim arkadaşlar. Bu maç bayağı hasar göreceksiniz. Böyle kalacak bu. Buradan damage gideceğim. Güzel güzel. Bir bota doğru gidelim yavaştan bence. 42 bekleme süremizden. Evet, şu an yani bayağı fark etti. Trinity alınca çok fark etti hasar ya. Bir anda hayvan gibi arttı hasarım arkadaşlar. Base'imizi atalım bence burada. Şimdi ne gidebiliriz? Bakalım bir. Kitle kontrolcü Stark gidebiliriz. Ruh gömleği alabiliriz ve Stark gidelim bence. Spell olarak da Ghost'umuz geliyor. Ghost Exhaust yapalım. Flash'da Exhaust yapalım. Bitkinlik iş yapabilir. Ama Camille çok değişik çar abi. Yani oyunun en güçlü şampiyonu bence ya. Çünkü kitle kontrol, mobility, bariyer, anladın mı? W'dan can, ulti sabit diyor. Yani ulti tutuyor adam, hiçbir şekilde kaçamıyorsunuz. Flash, teleport hiçbir şey atamıyorsunuz. Camille ultisini yerseniz çıkışınız yok. Gerçek hasar. Nasıl gerçek hasar? 2 saniye bir gerçek hasar. Şampiyon o kadar broken ki. Yani sürekli söylüyorum yani bu şampiyon oynayıp West'te master olmayan yok yani. GM Changer olmayan yok. TR de yok yani. TR Changer üçüncüsü falan Camille oynuyor sürekli yani. Çok güçlü ya. Ve Riot'ın nerflediği tek şey E'si, Q'su değil. Ve her matchup'ı kazanıyor. NA'de de var bu arada Challenger Camille. Her serverda bayağı bir Challenger Camille var yani. Keselim ben burayı bence. Tüm kafasını keseyim Camille. Ya bu ne ya? Yürüyeyim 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 yürüyeyim. Lan gel buraya gel. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan. Gel lan buraya. Allah lan. Allah korktum. Neyse tamam, kestik kestik. Şimdi ejderha fight yapacağız. Büyük ihtimalle ejderha fight'ını yeneriz abi. Ben Camille'i az önce bok çuvalı gibi kestim. Laps diye. Hadi Fizz. Hadi aslanım. Hadi aslanım vur. Camille gel buraya. Camille gel buraya. Gel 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 gel. Hop. Aa, vuramadım ona. Sen gel buraya. Ben vurayım bir tane. Gel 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 gel. Lan bir tane vurayım lan. Ha, öldü tamam, güzel. Güzel. Camille aldı. Camille bayağı önde bu arada. Çok enteresan. Çocuk sadece kill aldı oyun boyu. Gezi gezi kill aldı ve bu sayede öne geçti. Ben de farm aldım. Ve item de benden önde 2.5 item. Vallahi 2.5 item olmuş. Sadece gezip ama bizim takım bir tık sıkıntılı ya o konuda. Yani çok belli gezdikleri koşup ölüyorlar. Buna filan 8 kere ölmüş. Fizz 8 kere ölmüş. Çok ölmüşler yani. ADC 5 kere ölmüş. Bak yine öldüler. Ne yapıyorsunuz lan?
Ölmeyin oğlum ya adamları. Çok beleş ölüyorsunuz ya. Bu maçı rahat winleriz ya büyük ihtimalle. Yani sistem şu an iyi. Yani zor maçtı benim için ama direkt kule vuruyorum. Bakın minyonu alacağım zaten. Minyon kaçmıyor bir yere. Kaçabilir minyon. Objektif her zaman daha önde gelir abi. Tamam, güzel. Kuleden stack almadık ama sıkıntı değil. Bunu alalım. Taraka daha var ya. Ne oldu? İşte double var ya. Kaçıyorlar mı? Enteresan. Beni iki atmam yok mu peki?
İmparatorlukların kaderi arasında.
Bana geliyorlar galiba. Yamuldum kanka. Amure keserim. Galiba. Çok güzel, çok güzel. O blue buff'ı alsaydım yine ama sıkıntı yok. Güzel. Gayet iyi.
Hayat
Gayet iyi. 960 vurmaya başladık. 913. Gayet iyi. Ah be. Hadi kestik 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 kestik. Win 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 win. Vur. Aha. SBQ atsaydı. Ultisi var ki. Yok be. Tüh. Arkadaşlar bottan devam. Durmak yok. Baron baron. Aa, barona gitmemiz lazım galiba. Baron yaparlar mı ki ya? Beyin yok. Yapmazlar ya. Ya nasıl oynuyorsanız abi böyle sanki oyunda başka bir lane yokmuş. Sanki sadece bot lane varmış gibi oynamanız lazım. Bütün olay bu Nasus'un yani. Tek bir lane varmış gibi oynuyoruz. Ben şimdi iki atacağım değil mi koşup? Şak bir koyacağım, ölecek çocuk. Yok, buraya giriyor. Ultiye bastım, kesebilir. Vayne bu. Vayne bu kesebilir. Aman aman. Aman aman. Abi şu ulti açınca ki Q skill'i çok iyi değil mi ya? Bakar mısınız? Urf gibi sanki. Ultiye basıp farm yapasım geldi ya şu anda.
belki
Devam etmem lazım buradan. Eğer bana gelirseler takım baron olur arkadaşlar. Ben burada ölebilirim ama baron alırız. 972 diyor. Ben tek atıyorum ki zaten. Şuna bak. <laughs> Çok iyi ya. 3 top yaptıkları Nasus yok artık arkadaşlar. Hayvan gibi bir tek atan Nasus var karşılarında. Benim flash'ını aldık değil mi? Evet, flash'ını aldık. Flash'ım duruyor benim ya.
meleklerin
Ay midden oyunu bitirebilirmişim ya. Bakmadım. Yani iyi yedik ha. Neyse doldururuz ya şimdi. İki tane koydum şu an şöyle. Bilinir. Farm keselim. Burada farm kesmek lazım. Akali geldi. Okey.
çağlar bir nefeste geçiyor.
Rakan sinirleniyor. Dönüp böyle kafasına şak diye koyuyorum ya, kuduruyor çocuk. Güzel, Akali ölmüş. Baron kessenize baron. Çok güzel abi. Bak adamlar 3 bot. Bizimkiler baronda. Adamları oyalıyorum şu anda. Bot lane'de sürekli bir adamları rahatsız ediyorum. Şu an 70 büyü direnci armor veriyor ultiye. Bayağı iyi. Anlık veriyor yani. O yüzden full damage gidebiliyorum. Yani Nasus'u şey olarak düşünebilirsiniz artık. Full damage oynanacak gibi düşünebilirsiniz artık. Sanki bana geliyorlar gibi. Evet, bana geliyorlarmış. Base atalım. Ruh gömleğini alalım. Onu bir keser misiniz hızlıca? Buna bilendim ben Camille ya. Banlamadım ya, ondan bilendim arkadaşlar. Bey ne yapıyorsun kanka?
Toprak ol.
Pıt. <laughs> 880. 880 direkt pıt diye koydum gitti çocuk. Onlar ejderi alır, ben Blue'yu alayım. Oradan da mid'e gideyim. Pek bir şansları yok maçı, alamazlar ya. Çok geriler. Blue buff alabilir miyim kardeşim?
Geçmiş
Teşekkürler. Kaç vuruyoruz Blue'ya? Bu arada Smite'dan fazla vuruyor Q skill'im arkadaşlar. Yani rakip takımdaki birisi bir şey çalmaya kalkarsa çalamıyor. Her şeyi çalabilirim. Red, Blue, her şeyi. 3 top yaptılar ya, hala kinliyim ya çocuklara. 15 kişi oyun oynuyorlar ya topa çıkıp. Böyle vursan olur ya. Burayı da keseriz. Her şeyi keserim.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Ghost'um geliyor. Ghost Flash'ım geliyor. Güzel. Easy abi. Easy win abi. Easy win. Armor'a bakar mısınız? 170 yani hayvan gibi armorum var. Armor MR efsane. Yani şöyle Nasus şimdi ne yapıyorduk? Ruh gömleği, Tormeyi falan böyle tank gidiyorduk. Şimdi Sterak, Death Dance, anladın mı? Biraz daha böyle nasıl desem, çok tank değil de az tank. Ruh gömleği eyvallah lazım can çalmak için ama Ruh gömleğinin üstüne Death Dance gidebilirsiniz. Yenilmez ürün de iş yapar mesela. Yenilmez ürün gidip Death Dance gidebilirsiniz. Yani bu ürünün güzelliği hani sürekli spell değiştirebiliyorsunuz ama yenilmez de oynayabilirsiniz. Yani Death Dance, yani ölümün dansılı oynayabilirsiniz. Ölümün dansılı bayağı iş yapar bu arada. Çünkü R açınca 70 armor büyü direnci, 70 armor büyü direnci itemlere bakarsanız yani full itemler veriyor o kadar. Büyü direnci ve armoru. Yani gayet başarılı. Pek hasarımız yoktu ama zor oyundu ya cidden. <laughs> 3 kişi toptaydı. Bayağı farm yapamadık. Öyle game zor geçti ama sonra toparladık tabii ki. Nasus'un bu buff'ı bence yaramış. Nasus biraz daha böyle hani oynayanlar için biraz daha böyle tank değil de biraz daha off tank, daha çok damage çıkmaya yönlendirmiş ve de hoş olmuş diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada yayında, daha bugün yayında Penta attık. Challenger'da ve Challenger'a kastık tekrardan. Yayınlarda kaçırmayın diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.